İletişim Fakültesi öğrencileri ve mezunları dışında iletişim sektöründe çalışanların da medya, iletişim ve kitle iletişim araçlarına dair bilgi ve fikir sahibi olması gerekir. Sizlere iletişimcilerin okuması gereken kitapları listeledik. Televizyon üzerine. Kitapta neredeyse günlük hayatın bir parçası haline gelen televizyona eleştirel bir açıyla yaklaşılıyor. Gazetecilik ve iletişim adına önemli bilgileri sunarken siyaset, sosyoloji ve kültür, habercilik alanlarına geçiş yapmayı da ihmal etmiyor. Disiplinler arası bir dal olan iletişimi kitle iletişim aracının gerçekleri üzerinden okumak için Televizyon Üzerine kitabı iyi bir başlangıç olacaktır. Sağlık İletişimi ve Medya. İnci Çınarlı'nın kitabı sağlık iletişiminin ne ifade ettiğinden başlayarak kaynak kitap olduğunu gösteren konularla devam ediyor. Özellikle halkla ilişkiler ve reklamcılık öğrencilerinin okuması gereken bu kitap kurumsal sağlık iletişimi kampanyalarını incelemek adına da önemli bir çalışma sunuyor. Halkla ilişkiler, kavram, strateji ve uygulamaları. Alana ve sektöre güzel bir bakış açısı sunan Türkçe kaynaklardan biri de bu kitap. Lisans halkla ilişkiler eğitiminde önerilen kitap, halkla ilişkilerin strateji ve uygulamalarına aşina olmanızı sağlayacaktır. İletişim kitabı, doğru iletişim için 44 fikir. İletişimi gerektiren ortamlarda nasıl etkili ve doğru iletişim kurulabileceğinden hareket eden iletişim kitabı, günlük hayatta uygulanabilecek kolay stratejileri konu ediniyor. Birbirinden farklı 44 iletişim teorisini bir strateji oluşturarak uygulamaya geçiren kitap, kolay ve akıcı anlatımıyla da kuramsallıktan uzak duruyor. Günlük hayatınızda doğru iletişimi uygulamak adına kitabı değerlendirebilirsiniz. İletişimin gücü, iktidar, ekonomi, siyaset, iletişim ve medya konularını genişleterek ele alan İletişimin Gücü, iletişim politikalarına ve değişen iletişim kavramına dair bilgi edinmek için önemli bir kaynak. Yine iletişim alanında akademik kariyer istiyorsanız kuram bilgisi edinmek adına İletişimin Gücü kitabından yararlanabilirsiniz.